Merhabalar, ben din görevlisi Emrullah Anuştekin. Ama şu an sizlere SMA tip 1 kas hastası Fatma Betül Anuştekin'in babası olarak seslenmek istiyorum. Kızım boğazı trakeli 7 makine eşliğinde bir hayat mücadelesini veriyor. Yıllardır görevimin icabı gerek yurt içinde ve gerekse yurt dışında Diyanet personeli olarak ahlak, inanç ve ibadetler konusunda vatandaşlarımıza hizmetler vermeye çalışıyorum. Ama şu an kızım hayatta kalabilmesi için de mücadele veriyorum. Valilik onayımızın son 6 günü kaldı. Bu zaman zarfında kampanyamızı bitiremezsek kızım kaderine terk edilecek. Bir avuç gönüllü ile sürdürdüğümüz bu kutsal hayat kurtarma yolculuğunda sizlerin yardımına acilinden ihtiyacımız var. Allah rızası için kızıma umut olun.